bin dokuz yüz ellilerin İstanbul'unda lüks içinde gizlenen bir yasak aşkın hikayesi. Genç, güzel ve tutkulu bir kadın, Bihter ve ona güvenen bir koca, Adnan Bey. Ama yasak aşk gölgelerde büyür. Behlül, Adnan Bey'in yakışıklı, çapkın yeğeni. Tutkuları onu tehlikeli bir oyunun içine çeker. Bu yasak aşk sadece kalpleri değil, bir aileyi paramparça edecek. Nihal, babasına bağlı, masum bir genç kız. Sevgi dolu kalbi bu yasak aşkın karanlığında kaybolacak. Hayatının en büyük kırıklığı onu en sevdiklerine yabancılaştıracak. Ve Matmazel, sadakat ile aşkın sessiz tanığı, vicdanın sesi ve bir anne, planlarını her şeyin önünde tutan Firdevs Yöreoğlu, gücünü entrikalarla koruyan ve kızının kaderini kontrol etmeye çalışan bir kadın. Her ihanet bir hesap günü getirir. Her sır bir yıkım hazırlar. Ve bu hikayede aşkın bedeli ağır olacak. Bu yasak aşk asla affedilmeyecek. Halit Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eseri Aşk-ı Memnu.